Selam arkadaşlar, ben Bilge Hoca. Yeni bir paylaşımla yine sizlerle birlikteyiz. Bu paylaşımımızda onuncu sınıf Türk Dili Edebiyatı dersi ikinci dönem ikinci yazılı soru örneklerini beraber çözeceğiz. Bu sorular karşınıza çıkma ihtimali yüksek olacak sorulardan seçildi. Soruları aynen de görme ihtimaliniz var. Soruların benzerlerini görme ihtimaliniz de var ama konu bakımından kapsamlı bir sınav örneği. Buna çalışarak hem konuları tekrar etmiş olacaksınız, hem varsa eksikleriniz bunları öğrenmiş olacaksınız, hem de sınavdan yüksek alma şansınızı arttıracaksınız bu çalışmayla birlikte. Bundan önce yayınladığımız bir sınav örneği daha var. Bundan sonra yayınlayacağımız sınav örnekleri de olacak. Bunların tamamını çözerek genel bir konu tekrarıyla sınava hazırlanıp yüksek alma ihtimalinizi garantileyebilirsiniz. Diyelim, vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzu çözmeye başlayalım. İlk sorumuz boşluk doldurma sorusu. Klasik sınavlarda özellikle kullanılan bir soru tarzıdır. Bir soruda birçok kavramı sorabildiğimiz için. Birinci cümleye bakalım. Yusuf Kamil Paşa'nın Fransız edebiyatçı nokta noktadan yaptığı adlı çeviri eser ilk çeviri roman olarak karşımıza çıkar dediğinde hatırlayalım, eserin adı Telemak'tı. Fenelon'dan yapılan bir çeviri. Peki çeviriyi kim yapmıştı? Yusuf Kamil Paşa yapmıştı, hatırlayalım. Şemsettin Sami'nin adlı eseri edebiyatımızın ilk yerli romanı kabul edilir. İlkler karşımıza her zaman çıkabilir sorularda. Boşluk doldurmada çıkabilir, tablolarda çıkabilir, doğrudan sorulabilir. Aklımızda bulunsun, Şemsettin Sami'nin Taşık-ı Talat ve Fitnat'ı ilk yerli romanımızdır. Edebi anlamda ilk roman, yani teknik açıdan roman özelliğini gösteren ilk yerli roman hangisiydi hatırlayalım. Tabii ki Namık Kemal'e ait İntibahtı. Recaizade Mahmud Ekrem'in yazdığı ilk realist roman, hatta edebiyatımızın da ilk realist romanı Araba Sevdası. Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı eser kime aittir? Tabii ki Ahmet Mithat Efendi'ye aittir. Bunun yanında Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu gibi eserleriyle tanınan yazarımız da Halit Ziya Uşaklıgil'dir. İlk psikolojik roman olan romanımız Mehmet Rauf'a ait olan Eylül romanıdır. Hatırlayalım, ilk psikolojik roman denemesi de vardı. Deneme de Zehra'ydı. Nabizade Nazım'a aitti. Ama bu ilk psikolojik roman olarak kabul edilir Eylül. Sinekli Bakkal'ın yazarı Halide Edip Adıvar. Çalı Kuşu romanının yazarı Reşat Nuri Güntekin ve Yaban'ın yazarı da Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bu şekilde bu boşlukları doldurduğumuzda bu sorudan tam puan alabiliriz. Devam edelim bir diğer soruyla. Aşağıda verilen romanların yazarlarını tabloya yazınız. Yazıldıkları dönemleri tabloda işaretleyiniz diyor. Burada dönemi yazardan da hatırlayabiliriz. Doğrudan eserden de hatırlayabiliriz. Taşık-ı Talat ve Fitnat biraz önce boşluk doldurmada geçmişti. Şemsettin Sami'ye ait bir eser. Hangi dönemin yazarıdır? Hatırlayalım. İlk, ilkten de hatırlayabiliriz ki ilk roman olarak bunu düşündüğümüzde Tanzimat dönemidir. Ateşten Gömlek kime ait? Halide Edip Adıvar. Hangi dönemin sanatçısı? Milli Edebiyat döneminin. Damga adlı eser kime ait? Hatırlayalım. Reşat Nuri Güntekin'e ait. Hangi döneme ait? Milli Edebiyat dönemine. Ferdai Garam kimin eseridir? Mehmet Rauf'un eseridir. Dönem olarak da Mehmet Rauf Servet-i Fünun dönemine ait bir yazardır. Bu dönemin içerisindedir.
Hüküm Gecesi kime ait bir eser? Hüküm Gecesi Yakup Kadri'nin eseri. Dönem olarak Milli Edebiyat dönemi. Cezmi, Namık Kemal'e ait ilk tarihi romanımızda hatırlayalım. Tanzimat döneminde verilmiş bir eser. Yeşil Gece Reşat Nuri Güntekin'e ait yine dönem olarak da aynı dönemi söyleyeceğiz. Milli Edebiyat. Karabibik romanı ilk köy romanıdır. Nabizade Nazım'a ait. Hangi döneme ait? Tabii ki Nabizade Nazım Tanzimat dönemi sanatçısıydı. Hayal İçinde adlı eser Hüseyin Cahit Yalçın'a ait bir eserdir. Hüseyin Cahit Yalçın da Servet-i Fünun dönemi yazarlarındandır. Çengi Ahmet Mithat Efendi'ye ait bir eser, dönem olarak da Tanzimat dönemine aittir. Bu şekilde doldurduğumuzda bu sorudan tam puan alabiliriz. Bir diğer soruya geçelim. Karagöz oyununun bölümleri nelerdir? İsimlerini yazarak kısaca açıklayınız demiş. Bölümleri hatırlayalım. Giriş, muhavere, fasıl ve bitiş olmak üzere bölümlerimiz vardı. Giriş bölümünde ne olurdu? Sahneye Hacivat gelecek ve sahneye gelerek bu oyunu başlatacak. Muhavere bölümünde ise Hacivat sahneye geldikten sonra Karagöz'ü sahneye davet edecek. Karagöz'ün sahneye gelerek Hacivat ile tartıştığı, didiştiği bölümle oyun başlamış olacak. Asıl unsurların, güldürü unsurlarının sağlandığı bölümde bu bölümde başlamış oluyor. Asıl olayı nerede göreceğiz? Fasıl bölümünde göreceğiz. Bu bölümde asıl oyun sahnelenir ve diğer kişiler de sahneye bu bölümde dahil olurlar. Son bölümümüz bitiş bölümüydü. Bitiş bölümünde de Karagöz ile Hacivat'ın kısa bir şekilde karşılıklı olarak konuştukları ve oyunun bitirildiği bölümdü. Hacivat'ın kalıplaşmış bir sözle oyunu bitirdiği bölüm olarak da özetleyebiliriz. Yıktık, yıktın perdeyi eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen şeklinde bir kalıplaşmış ifadeyle oyun bitirilir. Bu şekilde bu sorudan tam puan alırız. Geldik bir diğer soruya. Aşağıdaki Türk Edebiyatı'nda roman türünün ilkleriyle ilgili tabloyu doğru şekilde doldurunuz diyor. Yaban Türk Edebiyatı'nın ilk tezli romanıydı, hatırlayalım. Taşık-ı Talat ve Fitnat biraz önce de geçmişti. İlk yerli romandır. Ateşten Gömlek Kurtuluş Savaşı'nı işleyen ilk romandır. Telemak ilk çeviri romanımız, hatırlayalım. Araba Sevdası ilk realist romanımız. Esrar-ı Cinayet ilk polisiye romanımızdır. Cinayetten hatırlayalım bunu. Eylül ilk psikolojik romanımız. Mavi ve Siyah Aşk-ı Memnu Batı tekniğine uygun ilk romanlardır. Batı tekniğine tam anlamıyla uygundur. Servet-i Fünun döneminde Halit Ziya Uşaklıgil tarafından yazılmış. Zehra ilk psikolojik roman denemesi olmasının yanında ilk naturalist romandır. Altında bir daha yazalım. İlk psikolojik roman denemesi olduğunu da belirtelim ve bu şekilde bu sorudan da tam puan alalım. Geçelim bir diğer soruya. Tanzimat ikinci dönemiyle Servet-i Fünun döneminin karşılaştırılması isteniyor. Hangi açıdan? Roman anlayışları bakımından karşılaştıracağız. Tanzimat birinci dönemde dil bakımından ağır bir, pardon ikinci dönemde ağır bir dil var. Hatırlayalım, birinci dönemde de ağır dil vardı ama orada sadeleşme çabası vardı. Tanzimat ikinci dönemde sadeleşme çabası yok, dil ağırdır. Servet-i Fünun'da aynı şeyi görüyoruz. Dil ağır olmakla birlikte burada eserler sanatlı bir söyleyişe, Yüklü bir sanatlı söyleyiş vardır. Bunu özellikle vurgulayalım. Konu bakımından Tanzimat ikinci dönemde yanlış batılılaşma, cariyelik ve kölelik işlenirken Servet-i Fünun döneminde aile hayatı, hayal hakikat yani gerçek hayal arasındaki çatışma biraz daha bireysellik ön plandadır işlenen konularda. Akım bakımından Tanzimat ikinci dönemde realizmin etkisini, bunun yanında da naturalizmin etkisini görüyoruz. Aynı etkiyi Servet-i Fünun'da da görüyoruz. Realizm ve naturalizm diyebiliriz. Anlayış bakımından Tanzimat ikinci dönemde sanat sanat içindir anlayışı hakim. Bunu Servet-i Fünun'da da görmekteyiz. Sanat sanat içindir hakimiyeti vardır. Sanatçının tutumu Tanzimat ikinci dönemde eserlerde kişiliğini gizlemiştir. Bu realizmin de etkisiyle, daha önce romantizmin etkisiyle birinci dönemde yazar olayı durdurup işin içerisine dahil olup konuyu kesip kendi fikirlerini söylüyordu. Ancak Tanzimat ikinci dönemde realizmin de etkisiyle kişiliğini gizlemiş, betimlemelerde gerçekçi olmuştur. Aynı şeyi Servet-i Fünun'da da görmekteyiz çünkü realizmin etkisini burada da görüyoruz. Mekan bakımından İstanbul'dur mekan Tanzimat ikinci dönem romanlarında, aynı şeyi Servet-i Fünun'da da görüyoruz. Yazarlarına üç örnek verecek olursak Recaizade Mahmud Ekrem'i, ardından Sami Paşazade Sezai'yi ve Nabizade Nazım'ı söyleyebiliriz. Servet-i Fünun yazarlarına Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf ve Hüseyin Cahit Yalçın'ı örnek olarak verebiliriz ve bu sorudan bu şekilde tam puan alırız. Geldik bir diğer soruya. Aşağıdaki Türk Edebiyatı'nda tiyatro türünün ilkleriyle ilgili boşlukları doğru şekilde, uygun şekilde doldurunuz diyor. Hemen bakalım, sahnelenen ilk tiyatro eserimiz, hatırlayalım, Vatan Yahut Silistre'ydi. Yazarı da Namık Kemal'di. Sahnelenen ilk tiyatro, dikkat. İlk tiyatro eserimiz ise Şair Evlenmesi kime aitti? Şinasi'ye aitti. Hece ile yazılan ilk manzum tiyatro Türk Edebiyatı'nda Nesteren'dir. Yılını ezbere bilmemize gerek yok. Kime aittir hatırlayalım? Abdülhak Hamit Tarhan'a aittir. İlk uyarlama tiyatro eseri. Uyarlama yani başka bir edebiyattan alıyoruz. Bunu kendi kültürümüze, kendi ülkemize uyarlıyoruz. Bakın çeviri değil, uyarlama bu. Kimden yapılmıştır? Molière'den. Zor Nikah. Kim tarafından yapılmış bu uyarlama? Ahmet Vefik Paşa tarafından. Edebiyatımızda epik tiyatronun kurucusu kimdir? Haldun Taner'dir. Eserin adını da hatırlayalım. İlk epik tiyatromuz Keşanlı Ali Destanı'ydı. Altıncı boşluğa gelelim. Hece ile yazılan ilk manzum tiyatro örneği. Burada dikkat edeceğimiz bir durum var. Hece ile yazılan ilk manzum tiyatro derken Nesteren'i, Abdülhak Hamit Tarhan'ı kastediyoruz. Ancak burada bir ayrıntıdan bahsedelim. Abdülhak Hamit Tarhan'ın eserleri genelde sahnelenmek için yazılmamıştır. Burada şuraya sahnelenen anlamında diyeceğimiz ve açıklayacağımız bir şekilde bunun cevabını verelim. Sahnelenen, yazılan, heceyle yazılan ilk tiyatro kime aittir? Yusuf Ziya Ortacı'ya ait, eserin adı da Binnaz'dır. İlk epik tiyatro örneği de biraz önce söylemiştik. Keşanlı Ali Destanı'dır ve Haldun Taner'e aittir. Zaten kurucu olarak da epik tiyatronun kurucusu Haldun Taner kabul edilir. Bu şekilde bu sorudan tam puan alırız ve diğer soruya geçeriz.
Geldik bir diğer soruya. Servet-i Fünun dönemine ait anı türünde verilen aşağıdaki eserlerin yazarlarını karşısına yazınız diyor. Anı türü sorumlu olduğumuz bir konu. Burada bilmemiz gerekiyor. Doğrudan eser yazar eşleştirmesi yapacağız. Ezbere bilmemiz lazım. Anamın kitabı dendiğinde aklımıza kim gelecek? Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Siyasi ve edebi portreler Yahya Kemal Beyatlı'ya ait. Mor Salkımlı Ev Halide Edip Adıvar'a. Bizim Yokuş Yusuf Ziya Ortaç'a. Çankaya Falih Rıfkı Atay. Yılanlı Kuyudan dendiğinde de aklımıza Necip Fazıl Kısakürek gelecek. Bu şekilde bu sorudan tam puan alabiliriz. Devam edelim bir diğer soruyla. Aşağıda verilen haber verme teknikleri hakkında kısaca bilgi veriniz. Teknikler doğrudan verilmiş, yani bunu ezbere bilmemize gerek yok. Burada ne görüyoruz bakın? Ters piramit tekniği, düz normal piramit tekniği, dörtgen ya da kare tekniği, ters piramit tekniği ile karenin birleştirilmesi tekniği ve serbest yazım şekli olarak burada haber verme teknikleri var. Ters piramit derken ne kastediliyor? Haberin önem sırasına göre en önemliden en önemsize doğru sıralanmasıdır. Buraya dikkat edin bakın, en önemsizden önemliye değil. Önemliden başlıyor, dikkat çekiyor, habere insanları odaklıyor ve ardından sıralama önemsize doğru gidiyor. Düz normal piramit tekniğinde ayrıntılardan hareket edilerek haberin en önemli kısmının sona saklandığı tekniktir. Bu çok ilgi çekici bir durum değil dikkat edersek buna. Burada önemsizden başlayıp önemliye doğru gidiyor. Ters piramit tekniği daha çok kullanılıyor. Bunu da vurgulayalım. Dörtgen ya da kare tekniğinde ise haberle ilgili kısa bir bilgi verilerek habere başlanır. Ardından önem derecesine göre en önemli haberlerin önce verilmesiyle devam eden bir tekniktir bu teknik. Genelde kullanılan bir tekniktir bu. Bunu da vurgulayalım. Ters piramit tekniği ile karenin birleştirilmesi bu en çok kullanılan tekniktir diyebiliriz ki iki önemli yöntem burada birleştirilmiş. Biraz önce saymıştık. Dikkat çeken ve önem arz eden haberlerin başta verildiği, ayrıntıların ise haberin sonuna doğru aktarıldığı teknik olarak özetleyebiliriz. Serbest yazım tekniğinde ise kurallara bağlı kalmadan sadece haberin anlaşılır bir şekilde okura aktarılmasını hedefleyen tekniktir. Burada bir kompozisyon gibi önemli olan işte dikkat çekmek, toplumu bunun üzerine odaklamak gibi değil, doğrudan haberi sade bir şekilde, şekilde başlayıp bitirmek, bir kompozisyon düzeninde bitirmek de diyebiliriz. Bu şekilde özetledikten sonra bu sorudan da tam puan alabiliriz ve diğer soruya geçebiliriz. Geldik bir diğer soruya, dil bilgisi sorusu. Aşağıdaki cümleleri istenen ölçülere göre değerlendiriniz. Yüklemin türüne göre, yerine göre, anlamına göre ve yapısına göre değerlendireceğiz verilen cümleleri. Sen bu işi yapamazsın demez mi? Böyle bir şey söylemiş bana. Burada dikkat edersek yüklemin türüne göre ya isimdir ya fiildir. Demek burada bir eylemdir. Eylem olduğu için de tür bakımından fiil cümlesidir bu cümle. Yüklemin yerine göre yüklem sondaysa kurallı, sonda değilse, herhangi bir yerdeyse devrik olacak. Burada yüklem sonda kurallıdır.
Peki sondaki soru işareti bize ne gösteriyor? Bu cümlenin bir soru cümlesi olduğunu gösteriyor anlamına göre. Yapısına göre incelediğimizde cümleyi sen bu işi yapamazsın demez mi dediğinde dikkat edersek başkasından bir alıntı var burada. Kendi cümlesinin içerisine dahil etmiş. Burada birleşik cümle vardır ama nasıl birleşik cümledir? İç içe birleşik cümledir. Yani bir başka cümle bu ana cümlenin bir ögesi haline gelmiştir. Bu şekilde özetleyebiliriz. Konuştum onunla her meseleyi dediğinde yüklemimiz nerede dikkat edersek başta. Dolayısıyla yüklemin yerine göre bunun şekli ne olacak? Devrik cümle olacak. Yüklemin türüne göre konuşmak bir eylem olduğu için fiil, anlamına göre konuşmak gerçekleştiği için olumlu, yapısına göre dikkat edersek işin içerisinde herhangi bir fiilimsi ya da başka cümle yüklem görmüyoruz. Basit bir cümle olacak. Hava öyle güzel ki anlatamam dediğinde yüklemimiz anlatamam. Dikkat edersek burada yüklemin türüne göre bunun fiil cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Yüklemin yerine göre sonda olduğu için kurallı, anlamına göre anlatmak gerçekleşemiyor. Olumsuzluk var burada. Anlamına göre olumsuz olacak. Hava öyle güzel ki dediğinde burada birleşik cümle görüyoruz. Ki'li birleşik cümle olarak da bunu tanımlayalım. Tüh kaybettik çocuğu sahilde dediğinde burada ünlem işaretinden anlıyoruz ki cümle anlam bakımından ünlem cümlesidir. Tüh kaybettik dediğinde kaybettik ortada, yani yüklem sonda değil, yerine göre de devrik cümle olacak. Yüklemin türüne göre kaybetmek bir eylem olduğu için fiil cümlesi, yapısına göre ise herhangi başka bir fiilimsi ya da yüklem görmediğimiz için basit cümle olacak. Ne ders çalışıyor, ne söz dinliyor, ne görevlerini yapıyor. Burada cümle eksik kalmış, biz tamamlamış olalım bunu. Burada sıralanmış cümleyi görüyoruz. Ne yapıyor derken görevlerini yapıyor, yani yapmıyor. Anlamına göre bunun olumsuz olduğunu görebiliriz. Yapısına göre ise ard arda sıralanmış cümleler görüyoruz ve bu cümlelerin birbirine bağlaçla bağlanması bize bağlı cümleyi gösteriyor. Virgül olsaydı sıralı cümle diyecektik. Yüklemin türüne göre hepsi fiildir. Dolayısıyla fiil cümlesi. Yüklemin yerine göre her cümlede yüklem sondadır. Kurallı cümle olacak. Bu şekilde bu soruyu çözdüğümüzde tam puan alabiliriz. Devam edelim bir diğer soruyla. Noktalama işaretleriyle ilgili bir soru. Aşağıdaki parçalarda yay ayraç ile gösterilen yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz diyor. Başlayalım. Kardeşimle yer yatağında uzanıyorduk. Cümle bitti. Noktayı koyduk. Annem elleriyle gözlerini silip bana döndü. Annesi bir şey söyleyecek. Dikkat edersek gidelim mi diyor. Dolayısıyla burada konuşmadan önce iki noktayı koyacağız. Konuşmadan öncesinde ne gelecek bir de konuşmayı ifade eden çizgi. Konuşma çizgisi gelecek. Gidelim mi bir soru ifadesi. Dolayısıyla soru işareti. Vakit çok geçti. Ardından gelen kelimeye bakacağız. Normalde cümle burada bitti. Ancak anlamca tamamlanmadığını görüyoruz. Ben neyden bahsettiğini, neden bunu söylediğini anlamamıştım. Anlamadım neyi, neden bunu söylediğini belirtili nesne. Neyi, ben neyden bahsettiğini, dikkat edersek neyden bahsettiğini de nesne.
Nesneler arasına virgül gelecek. O zaman burada vakit çok geçti, artık virgül değil de ne olmalı? Noktalı virgül olmalı. Çünkü içerisinde virgül kullanılmış. Burada vurgulanmak istenen ya da ayırmak istiyorsak sıralı cümleyi birbirinden noktalı virgül kullanılırdı. Ardından yine konuşma var. Dikkat edersek buraya konuşma çizgisini çekelim. Nereye? Soru ifadesi olduğu için soru işareti. Yine konuşma cevap veriyor. İstanbul'a burada kesme işareti olacak. Özel isme gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Diğer metnimize geçelim. Sokaktaki adamın dağarcığında kaç kelime var acaba dediğinde soru ifadesi soru işareti. beş yüz mü virgül üç yüz mü? Dikkat, buraya ne gelecek? Artık cümle bitti burada. Soru işareti gelebilir. Cümleyi bitirdik. Ardından gelen beş yüz mü, üç yüz mü? Bunlar arasına virgül gelecek. Buraya ne koyabiliriz peki? Dikkat edersek ardından gelen ilk kelime büyük harfle başlamış. Burada anlamın bittiğini görüyoruz. Ancak burada yüklem olmadığı için beş yüz mü üç yüz mü var şeklinde bir yüklem olmalıyken yazılmamış. Biz de buraya üç noktayı koyabiliriz. Bana sorarsanız virgül ne diyecek? yüz bile abartılı bir sayı, yüklem cümle bittiği için noktayı koyacağız. Bu kadar kelimeyle üstelik onları doğru ve düzgün kullanmayarak dediğinde dikkat edersek burada açıklayıcı ara bir cümle kurulmuş. Buraya da biz ya çizgi koyacağız, kısa çizgi başına ve sonuna, ya da virgül koyabiliriz. Bunu da gösterelim. Biz ara çizgi varmış gibi devam edelim. Ne düşüneceğiz? Virgül. Ara çizgi kullandığımız için virgülü kullanmaya devam edebiliriz. Ne yaratacağız? Virgül. Ne anlatacağız dediğinde artık cümle bitti. Bunların hepsi birer soru cümlesiydi. Sonuna ne koyacağız? Soru işareti koyacağız. Neden öncekilere koymadık? Çünkü ardından gelen diğer soru cümlesi küçük harfle başlamış. Bu da bize anlam bakımından tamamlanmamış soru cümlelerinin sıralandığı anlamını veriyor. Bunların arasına virgül koyacağız. Gidiş öyle bir gidiş ki yakında bu durumu bile arayacağız diye korkuyorum dediğinde buraya ne koyacağız? Noktayı, cümle bittiği için. Dil açısından tarih öncesine öylesine hızla yolculuk ediyoruz ki beş on yıla kadar dediğinde burada böyle beş on arası kısa çizgi gelmeli. Bu anlamda arası anlamında kısa çizgi kullanılacak. Yıla kalmaz. Çarşıda pazarda dikkat. Hongur muruk gurk şeklinde bir örnek veriyor. Bunlar alıntı olduğu için buraya tırnak işaretini koyacağız. Tırnağı burada kapatacağız. Ardından bir daha örnek veriyor. Bunların ikisini de ayırdığına göre bir virgül koymamız lazım. Bir daha tırnak işaretini açıyoruz. Hop diye sonuna ne koymamız lazım? Ünlem işareti. Hey kelimesinin sonuna aynı şekilde yine ünlem. Agır mugrak diye burada da bir örnek vermiş. Neden burada ünlemi kullanıyoruz? Çünkü Ardından gelen kelimelerin ilk harfleri büyük yazılmış. Yani ünlemi burada kullanın demektir bu. Bunun da sonuna ne getireceğiz biz? Sonuna bir tırnak işareti, tırnağı kapatacağız. Burada bitireceğiz cümleyi gibisinden konuşmalara tanık olabiliriz. Burada da cümle bittiği için noktayı koyacağız. Burada şunu da vurgulamış olalım. Burada agır mugarakın sonunda nokta olmalı. Konmamış, yazmayı unutmuşuz. Bu şekilde bu soruyu çözdüğümüzde bundan da tam puan alabiliriz. Ve devam edelim. Geldik bir diğer soruya. Aşağıda verilen bilgiler doğruysa karşısına D, yanlışsa karşısına Y yazınız diyor. Romanla ilgili doğru yanlış sorusu. Romanda olaylar tek bir mekanda geçer. Yanlış. Romanda birden çok mekan vardır. Romanlarda olağanüstü olaylar görülmez dediğinde yanlış bilgi verilmiş. Olağanüstü olayları anlatan fantastik romanlar da vardır. Bunu hatırlatalım. Tanım olarak olmuş ya da olabilecek olayları anlatan şeklinde tanım yaparız ama konularına göre olağanüstülükler romanlarda yer alabilir. Türk Edebiyatı'nda roman türünün asıl gelişimi Servet-i Fünun dönemindedir diyor. Asıl gelişim bu dönemdedir. Evet, Tanzimat'la birlikte başlamış ancak teknik açıdan bu dönemdeki romanlar zayıftır. Servet-i Fünun'da batılı anlamda batılı tekniklere uygun roman örnekleri vardır. Halit Ziya Uşaklıgil'in verdiği Aşk-ı Memnu, Mavi ve Siyah eserleri buna örnek olarak gösterilebilir. Bu da doğru bilgidir. Destan, efsane, mesnevi gibi türler romanın yerini tutan türlerdir. Daha öncesinde doğru bilgi mi? Doğru bilgi, cümlemiz burada eksik kalmış ama ne anlatmak istediğini anlıyoruz. Tahkiye, hikaye etme demektir. Roman ve hikaye gibi türlerin en önemli ifade tarzıdır. Tahkiye, olaylama, olay şeklinde anlatma, hikaye etme anlamındadır. Bu terim karşımıza çıkarsa şaşırmayalım, doğru bir bilgi verilmiştir. Romanlarda tek bir anlatıcı bulunur dediğinde dikkat edeceğiz. Tek bir anlatıcı evet genelde vardır. Ya birinci tekil anlatıcı vardır ya da üçüncü tekil şahıs görürüz biz anlatıcıda. Ancak modern romanlarda burada birkaç anlatıcı görebileceğimizi hatırlatalım. Tek bir anlatıcı vardır da burada not düşerek açıklamış olalım. Romanlarda betimlemelerin yanı sıra ruhsal çözümlemelere de sıkça yer verilir. Burada karakter tahlilleri yapıldığını hatırlatalım. Ayrıntılı bir şekilde bunun doğru olduğunu söylemiş olalım. Romanda betimlemelere ve psikolojik tahlillere öyküden daha az yer verilir. Öykü çap olarak daha dar bir çapa sahip. Yani roman daha büyük ondan, daha geniş, daha şumullü, yani etraflıca anlatılabilecek bir yapıya sahip. Burada yanlış bilgi verilmiş. Hikaye daha azdır aslında öykü. Dolayısıyla buraya da Y yazacağız. Romanda olaylar roman kahramanlarının karakter özelliklerinden doğar. O karakterin ayırt edici özellikleriyle olaylar gelişir, ilerler ve buna göre çözümlenir. Dolayısıyla burada doğru bilgi verilmiştir diyebiliriz. Romanların olay örgüleri olaylar arasındaki neden sonuç ilişkilerinden doğar. Bu neden sonuç ilişkileriyle olay örgüsü oluşur. Yani bir şey olur, nedeni vardır. Ondan sonra bu olay çözümlenir. Ancak burada bir açıklama daha yapalım. Postmodern romanlarda ya da modern romanlarda bu neden sonuç ilişkisi ortadan kalkmıştır. Bu açıklamayı da yaparak buraya doğru yazalım ve bundan da tam puan alarak diğer soruya geçelim.
Geldik bir diğer soruya. Yazım yanlışları ile ilgili bir soru ve son sorumuz. Hemen bakalım, yazım yanlışlarını bulalım. Birkaç yıl kaldığımız o şehrin hatıraları şu siyah beyaz dediğinde siyah beyaz ayrı yazılmalı, bitişik yazılmış. Fotoğraflar da saklıdır diye burada bağlaçmış gibi kullanılmış ancak bu bulunma halekidir. Ayrı yazılmaz, bitişik yazılmalı. Dolayısıyla burada da yanlış yapılmıştır. Ö S Y M N dediğinde dikkat edersek gelen ekin yanlış geldiğini görüyoruz. Açılımına göre ek gelmez. Büyük harfle yapılan kısaltmalar. Burada harflerini okuyacağız ve son harfe göre, okunuşuna göre ek alacak. Ö S Y M Y öğrencilerin yaptığı, yaptığı dediğinde dikkat edersek burada ünsüz benzeşmesine uyulmamış. Burada ünsüz benzeşmesi olmalı. Yaptığı başvuru dediğinde başvuru ayrı yazılmaz, bitişik yazılır. Basının da gündemindeydi. Başkalarının da gündeminde, basının da gündeminde. O zaman bu D da bağlaçtır. Bunun ayrı yazılması lazım. Marmaris'de dikkat olmaz. Marmaris'te olmalı. Özel isme geldi. Kesme işaretiyle ayrıldı. Ancak ünsüz benzeşmesine uymak zorundadır. Meydana gelen trafik dediğinde dikkat edersek trafik yanlış yazılmış. Burada ı olmamalıydı kazasında. Yaralananların birçoğu dediğinde birçoğu ayrı yazılmaz. Ayrı yazılmış, yanlış yapılmış. Ayakta dediğinde burada dikkat edersek ünsüz benzeşmesi kuralına uyulmamış. Bu da bir diğer yanlış. Üçüncü, dördüncü cümleye geçelim. iki bin birde dediğinde buraya kesme işareti getirilmeli, getirilmemiş. Liseyi dediğinde burada lise özel isim değildir. Dikkat edelim. Eğer lisenin adını tamamen verseydi başka, burada özel isim olmayacağı için kesme işaretiyle ayrılmaz. İlk harfte büyük yazılmaz. iki bin beşte değil iki bin beşte olmalı. iki bin beşte de üniversiteyi dediğinde aynı şey üniversite için de geçerli. Ü küçük yazılacak, kesme işaretiyle ayrılmayacak getirilen ek. Bitirip iş hayatına atılmış dediğinde bunu da bitirmiş oluruz. T V'de dediğinde burada herhangi bir yanlış yapılmamış dikkat edersek. Devamına bakalım. Gösterilen her şeyin doğru olduğuna inanacak kadar iyi niyetliymiş. İyi niyetli dediğinde bunun ayrı yazılması gerekiyor. Bitişik yazılmış. Her şey dediğinde doğru yazılmış. Bunun dışında başka bir yanlış var mı? Yok. Devam edelim. Aslını soracak olursan sınav çok iyi geçti. Aslını dediğinde burada vurgusuz orada içe düşürülmediği için yanlış yapılmış. Aslını olacak. Soracak olursan sınav çok iyi geçti dediğinde ünsüz benzeşmesi kuralına uyulmamış. Bir tek dediğinde ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmış. on yedinci dediğinde normalde İ ile biten bir sayı var burada. Burada i ile bittiği için ekteki i'nin düşmesi gerekiyor. Soruyu cevaplamakta zorlandım biraz dediğinde biraz bitişik yazılmalıyken ayrı yazılmış. Bakkaldan dediğinde bakkal iki K ile yazılmalı. Belki yazım hatasıdır. Belki de doğrudan yazım yanlışı olarak sorulmuştur. Yanlış yazılmış. Bir şeyler alıp geleceğim, siz burada uslu uslu oturun dediğinde D da bulunma haleki ayrı yazılmış, bağlaç olarak düşünülmüş, yanlış yazılmış.
Hastamızın doktoru Metin Bey'e, Metin Bey dediğinde dikkat edersek burada hastamızın doktoru dediğinde doktor Metin olarak değil de burada doktorluk meslek olarak gelmiş, ünvan olarak değil, doktorun D'si küçük yazılacak. Ancak Metin Bey'in B'si büyük yazılmak zorundadır. Ünvan, saygı ifadeleri büyük yazılırdı, hatırlayalım. Endişelenmemize neden olacak herhangi bir, bir ayrı yazılacak durum olmadığını söyledi. Diğerine geçelim. Kuru fasulye, pilav. Kuru fasulye ayrı yazılmalı. Yanlış yazılmış. Bunu hemen gösterelim. Pilav bir D dediğinde D bağlaçtır, ayrı yazılmalı. Soğan, gel keyfim gel, en sevdiğim yemekler sofrada. Herhangi başka bir yanlış yok. Açık havada biraz gezinirsen, açık havada bulunma hal eki olduğu için D D'nın bitişik yazılması lazım. Yanlış yazılmış. Biraz bitişik yazılmalıyken ayrı yazılmış. Yanlış yazılmış. Gezinirsen sıkıntılarından kurtulabilirsin dediğinde ebilmek bitişik yazılmalı. Kurallı birleşik eylemler ayrı yazılmaz, hatırlatalım. Onun ne yapacağı hiç belli olmaz dediğinde burada kesme işaretiyle ayrılmasına, ayrılmasına gerek yok. Özel bir isim olarak değil, bir zamir var burada. Şahsın yerini de tutsa kesme işaretiyle ayırmıyoruz ardından gelen çekim ekini. Devam edelim. Her an dedi. Her an bitişik yazılmış, yanlış yazılmış. Sürpriz dediğinde sürpriz olması lazım, yanlış yazılmış. Karşımıza çıkabilir. Yine burada kurallı birleşik eylem görüyoruz. Ayrı yazılmış, ayrı yazılmaz. Elinde, avucunda ne var ise var ise şeklinde yazabiliriz. Evet, ancak var ise şeklinde yazıyorsak ayrı yazmamız lazım. Bitişik yazıyorsak ne olması lazım? Ne varsa şeklinde yazılması lazım. Hepsini olmaz, hepsini olacak. Burada yanlış yazılmış. Bu işe yatırmış, zarar edince de, zarar edince de de bağlaçtır, ayrı yazılacak. Psikolojik, psikolojik derken burada iyi yazılmaz. Bunu silelim. Sorunlar yaşamıştı dediğinde ünsüz benzeşmesi yok. Bu da bunun yanlış olduğunu gösterir. Ünsüz benzeşmesi yapılmalıydı. Bu şekilde çözdüğümüzde bu sorudan da tam puan alabiliriz ve sınavımızı bitirmiş oluruz. Umarım sizin için faydalı bir paylaşım olmuştur. Yeni paylaşımlarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.